Finlandiya'dan bütün takipçilerime merhabalar. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün Finlandiya'da olan, Türkiye'de olmayan, daha doğrusu benim rastlamadığım konut tipiyle sizi tanıştırmak istiyorum diyeyim. Size göstermek istiyorum. Bu konut tipleri yatay konut tipleridir. Burada Türkçe'ye çevrildiğinde sıra evler veya sıralı evler diye geçer. Yan yanadır bu evler. Bahçeleri vardır. Bu tip konutlar burada gözdedir. Normal konutlardan müstakil evin bir altıdır diyebilirim değer olarak. Bu şekilde şehirlerde, merkezlerde bu konutlar rağbet görür. Müstakil evin birazcık da olanaklarını sunar. Finler müstakil evi severler. Kendi egemenliklerinin olduğu yerlere, yani bağımsızlıklarına düşkündürler. Kısacası öyle. Hadi bakalım, burada bir sıra ev var Lahti'de. Hem içini gezelim hem neler var onu kısaca kabaca bir göstereyim ben sizlere. Önce sizlere şöyle bir konut tipini göstereyim. Bunların iki katlısı da olabilir. Ben onlarla ilgili e, konuşmayacağım. Sadece olanla ilgili konuşmak istiyorum. Gördüğünüz üzere e, bu şekilde e, sıra evlerdir. Arkadaşlar emlakçı, gel, emlakçı geldiği için videom birazcık ara verdim. Devam edelim. Sıra evler. Sıra evler şöyle. Zaten bu küçük bir site. Öyle diyeyim. Göstermek istediğim ev e, şu en sondaki ev. Bu bahçe siteye ait, bize ait. Burası da bize ait bu site. Buraya araba park yapmak yasaktır acil durumlar için. Bir de e, bütün konutların kendi garajları vardır arkadaşlar. Şöyle garajları, onu göstereyim.
Şöyle. Sonra garajlarında arkadaşlar depoları vardır. Şu kapı küçük bir depo kapısı, bisiklet, iş aletleri, bahçe aletleri vesaire koyabilirsiniz. Zaten e, ısıtma muhafazalı, çok muhafazalı değildir. Havalanır yani. Havalandırma vardır, alttan üstten açıktır. E, öyle bir yer. Sonra bu e, sitenin en sonunda e, kazan dairesi var ısıtma için. Orada da küçük bizim e, dolaplarımız vardır. Herkese ait. Açıkta telli dolaptır onlar. Şimdi gelip e, etrafı dolaşalım evin. Ondan sonra içeri girelim. Ben size odaları göstereyim. Bu bahçe bize ait demiştim. Yani siteye ait. E, biz her her konutun e, kendi bahçesi vardır. Şimdi biz o bahçeye gidiyoruz. Ben orayı şöyle bir göstereyim size. Şöyle ayrılmıştır çitlerle. Evet. Burası da gördüğünüz üzere bahçesidir. E, bu genelde çimdir bu bahçeler. E, burada ben yaşadığım için arkadaşlar ben bunu e, şeyle bunlarla kapladım. Beton şeylerle kapladım. Bunların kalıplarla hazır bunlar satılıyor. Ben bunu hatta şöyle bir, burası rampa gibi bir şeydi, düz değildi. Bunu kendim bir şeyler yaptım. Ee, bu şekilde kapladım. Niye Türkiye'ye gelip gittiğimizde burası vahşi ormana dönüyordu. Hatta birkaç aydır burada oturulmadığı için görüyorsunuz taşların arasından dahi otlar çıkmış. Ee, o yüzden buraya dahi işçilik hariç bin beş yüz euroluk masraf gitmişti hatırladığım kadarıyla şu malzemeye. Malzemeler çok pahalıdır burada arkadaşlar. Arka bahçemiz, arka bahçeler böyle. Şurada yan komşu var. Çitle ayrılmış elbette. Şöyle bir de şuradan göstereyim manzarayı, sokak manzarasını. Böyle bir manzara vardır. Bu arka kapı bahçeye çıkan. Pencereler büyüktür. Ama çift penceredir bunlar. Çift arkadaşlar, çift cam değil. Dikkat edin, çift penceredir. E, burada en az üç kat e, cam olması lazım. Bir de arada e, boşluk olması lazım. Yani çift pencere dediğim şunlar mesela dışa açılır. Diğerleri içe açılır. Arada da boşluk vardır. Şu tek camdır ama ikinci kat pencere ise e, çift camdır. Böyle bir e, sistem burada gereklidir. Çok soğuk olduğu için. Şimdi gidelim. Ön taraftan bir girelim içeri. Arka kapıdan da girebilirim ama birazcık e, kafanızda canlandırabilin diye evin şeklini. Çünkü videoda sonuçta belli bir yerlere gösterebiliyorum ben size. Pek insanlar kafasında canlandıramaz. Ön kapıdan girelim. Bir de şunu söyleyeyim. Ee, burada garajlarda arabaların motor segmentini ısıtmak için elektrik çekilidir. Bu elektriği içeriden düğmeyle açabiliyoruz gerektiğinde. Ee, mesela sabah işe gideceğiz erkenden. Kalktığımızda yarım saat, bir saat önce onu açıyoruz arkadaşlar. Ama fişe takılı olması lazım arabanın. O gene ayrı bir video konusu. İçeri girelim. Bu giriş kapı emniyetlidir. Bakın buradan zorlanmasın diye e, bir şey sokulup açılmasın, zorlanmasın diye şu demir ilave edilmiştir buraya. Genelde dışarıda sap yoktur bunlarda Finlandiya'da. Ve dışa açıldığı için, yani sap olmasın ki dışarıdan bir kötü niyetli birisi gelirse parmakları sıkışır içerideki insanın e, e, emniyeti için yapılmıştır bu. Evet, giriyoruz. Posta kutusu da vardır burada. Bunu da söyleyeyim. Posta kutuları buradandır. Böyle bir sistem yapmışlardır. Bunlar aslında şimdi kullanılmıyor. Bizim posta kutularımız bu şeyin başında sıralı halde duruyorlar. Bu bahsettiğim düğme bu arkadaşlar. Şuradan açınca bakın elektrik vermeye başlıyor bizim aracımızın garajına. Evet, çiseliyor yağmur farkındaysanız. Evet, şimdi girdik içeri. İçeride bir şöyle bir girişte boşluk vardır, koridor, küçük bir koridor farkındaysanız. Elbette kalorifer vardır. Merkezi ısıtma sistemidir burası. Girdikten sonra buradaki bir boşluk, dolap vardır. Elbise dolapları vesaire vardır. İçeri girince ne yapalım? Elbiselerimizi asabilelim diye. Sistem, yani kullanma mantığını anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar size. Ve burada da gene bir tuvalet var arkadaşlar.
Tuvaletimizi şöyle e, şuradan olacak. Yakalım. Tuvaletimiz var. Ya, neden? Yeter. Sonra şurada küçük bir oda var. Sol tarafta girince küçük bir odamız var. Bu arkadaşlar, bu evin büyüklüğü üç oda. üç artı bir değil. üç oda sadece. Ee, bu odada gene dolaplar vardır gördüğünüz üzere. Burada elektrik prizleri aşağıdadır. Standartlara uygundur. Ve lambalar da yukarı doğru basınca yanar. Türkiye'deki birçok insan tersi yaptırıyor. Alışkanlıkları öyle olduğu için. Onu da biliyorum. Evet. Şimdi gidelim yatak odasına. Asıl yatak odasına. Burası büyüktür biraz diğer odaya göre. Şöyle bir yatak odası. Pencereler vardır. Hem bir de gelmişken, aklıma gelmişken şu pencere modelleri arkadaşlar farklıdır. Bakın küçük bir kanat açılır. Sinekliklidir. Hava havalandırılması için arkadaşlar. Ee, havalandırılması için şöyle bir şöyle uzaktan göstereyim ki görebilirsiniz. Karanlık olduğunu farkındayım. Böyle bir yatak odası ve burada da elbise odası, çamaşırlarınızı falan koyduğunuz oda bulunmaktadır arkadaşlar. Burada da su saatimiz vardır. Sıcak su, soğuk su saatimiz sayaçlıdır. Kullandığımız sıcak su. Bunları biz okur her ay veririz yönetime. Burası da elbise odası diyelim artık. Ya ve havalandırma vardır böyle yerlerde arkadaşlar. Bunlar merkezi sistem havalandırma. Çatıda görüyorsunuz. Havalandırma olmazsa olmaz bu Finlandiya'da. Çünkü kapalı tutulduğu için e, hava yetmiyor. Solunacak hava. E, buradan tekrar girişe girdim, geldim arkadaşlar. Girişten direkt yürüyünce salona çıkıyoruz. Salon epey büyüktür. Gördüğünüz üzere.
Deminki arka bahçeyi görüyoruz şimdi. Demin uğradığımız şöyle güzel bir salon vardır. Salona, salondan mutfağa geçiliyor. Kapı yoktur, kapısız. Buraya yemek masasını falan atabilirsiniz. Kaloriferlerin büyüklüğünü görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çünkü kış şartlarında böyle kaloriferler şart buraya. Ne kadar yalıtım olsa da bu evde. Mutfak normal. Arkadaşlar mutfak standart. Demirbaş olarak bütün mutfak aletleri demirbaştır. Kiracı da olsa, ev sahibi de olsa bunları söküp gitmez. Buranın kuralı böyledir. Elektrikli fırın, aspiratör, sonra buzdolabı, iki tane derin donduruculu vesaireli çift buzdolabı var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle. E, bulaşık makinesi. Bunlar demirbaştır. E, şeyler de deminki gösterdiğim, e, demin gösterdiğim tuvaletteki e, dolaplar da demirbaştır arkadaşlar. Onlar zaten bütün gördüğünüz şeyler burada demirbaş kalan şeyler arkadaşlar. Bu e, boş olduğu için bunlar demirbaş. Hatta şu bazı lambalar dahi, yani bunlar buna aittir. Demirbaştır. Bunlar sökülüp alıp beraberinde kimse gitmez. Çünkü kullanamaz. Gitti evde var. Eh, şimdi burası mutfak. Mutfaktan sonra banyomuz var. Onu da yak. Evet, şimdi yakayım. Umarım görüyoruz. Yeterince kameranın açısı görüyordur. Banyomuz da bu şekilde. Ve banyomuzun haricinde bu banyolarda arkadaşlar yerden ısıtmamız vardır, elektrikli. Bunlar yerle ısıtmalıdır yani. Ve banyodan her evde bulunan Finlilerin kültürü saunalar, saunaları vardır arkadaşlar. Her evde genelde böyle evlerde sauna vardır ya da yoksa bile ortak kullanımda sauna vardır apartman dairelerinde. O bir başka konu ama böyle sıralı evlerin hepsinin, her konutun saunası vardır. Müstakil evleri saymıyorum bile. Hatta bazı apartman dairelerinde bile sauna vardır. Burada bu ülkede benim hatırladığım kadarıyla nüfus beş buçuk milyon. Düşünün üç, üçe bölünmüş siz bunu. E, niye üçe bölüyoruz? Her aile ortalama üç kişi yaşadığını düşün. iki milyonun altında yapıyor arkadaşlar. iki milyon konut, üç buçuk milyon sauna var bu ülkede.
Yani kişi başına düşen saunayı veya konut başına düşen saunayı siz tasavvur edin. Evet, şimdi girelim. Basamak basamaktır bu sauna. En alta oturursanız daha serindir. İkinci sıraya oturursanız daha biraz daha sıcaktır. En üstte artık dayanılmaz sıcaktır. Böyle bir saunası var. Saunanın sobasını da göstereyim. Görünüyordur inşallah. Taşlar var arkadaşlar. Taşlar ısınır. Isınınca şu gördüğünüz maşrapa ile, umarım görünüyordur. Şunu alayım ben şöyle görünür şekli koyup kovanın içine su alırlar veya bir leğenin içine su alırlar. Arada bir maşrapayla atırıp buhar haline bu getirirler ve Fin saunasının özelliği odur zaten. Burada bir derecesi de vardır. seksen, doksan, yüze kadar bunlar arkadaşlar şey yapıyorlar. Burada oturuyorlar. Ben oturamam. Oh, şimdi bile terliyorum sauna açık olmadığı halde. Ve havalandırma muhakkak vardır buralarda. Görüyorsunuz. Şurada havalandırma. Şurada havalandırma. Bunlar otomatik mekaniktir yani. Havayı emer motor arkadaşlar. Yukarıda çatıda vardır mekanik. Aspiratörü de o çalıştırır. Onu açınca buradaki bütün evi havalandırır. Elbette hava girmesi lazım buraya. Havanın girmesi için de bu pencerelerde gene ayrıyeten küçük ayarlanabilir. E arkadaşlar havalandırma delikleri vardır. Sadece çekmek havaya yetmiyor. Çekebilmesi için aspiratör veya havalandırma sisteminin bir yerden de hava girmesi gerekiyor. Arkadaşlar size birkaç gene şeyden e, e, konutun içinden resim göstereyim. Sonra videomu bitirmek istiyorum.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
Arkadaşlar unutmadan söyleyeyim. Burada sitelerde misafir park yeri de olmak zorundadır. Bu sitede küçük olduğu için iki tane bırakılmış. İki arabalık park yeri. Karşı sitede bakın üç veya dört tane. Bunlar misafir park yeridir. Bunu size söylemeyi unuttum. Çöplerimiz de buradadır. Kapalı olmak zorundadır. Videomu bitirmeden önce kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı sizden rica ediyorum. Bu tip videolar istiyorsanız bunu bana yorum yazarak, videolarımı beğenerek ve kanalıma abone olarak gösterebilirsiniz. Bu videomun da sonuna geldik. Finlandiya'dan bütün dostlarıma, Finlandiya'da yaşayanlara, Türkiye'de yaşayanlara selamlar, sevgiler gönderiyorum. Kendinize iyi bakın, mutlu olun, aktif olun, hoşça kalın.